Yaşasın, sonunda kocaman köpek balığını bulduk. Anneciğim bak geliyor sana doğru, gördün mü? Sol tarafında geliyor bak.
Evet.
Anneciğim bak sana doğru yaklaşıyor. Ah, Gökay'ın yanında.
Geçti.
Çok heyecanlı. Ne kadar büyük bu köpek balığı. Karşıda da var. Bak şuradaki sana doğru geliyor annem. Çok güzel. Sonunda yakaladık sizi köpek balıkları.
Anne bak vatoz ölmüş.
Vatozlar da var. Yok anneciğim, ölmemiş o.
Ölmüş. Köpek balığı ölmüş. Köpek balığı. Ta ta ta.
Bak.
Oo, kocaman bir vatoz.
Şurada resim çekmeyelim mi? Yeter.
Nereye gidiyor?
Yakalayabilir misin köpek balığını? Eyüp Mert'in en sevdiği hayvan köpek balığı. Ve şu an ona kavuştu. Gökay. Anneciğim mutlu oldun mu? Eyüp Mert mutlu oldun mu köpek balıklarını gördüğün için?
Evet bak bir tane daha yavru geldi.
Evet. Onlara öpücük atar mısın? Ay.
Kimin suyu?
Dikkat et Gökay. Dikkat et anneciğim.
Nereye gidiyor? Burada.
Vatozlarla birlikte yüzüyorlar.
Ha, şuraya gitti. Vay.
Anneciğim vatozu gördün mü?
Evet. Ben, evet. Bak kocaman.
Bak bak geliyor kocaman köpek balığı ama bu küçükmüş. Ben kocaman sandım. Ne güzel yüzüyorlar değil mi? Bak bak köpek balığı geliyor. Yukarıda, yukarıda, yukarıda. Vatozlarla birlikte yüzüyorlar Eyüp Mert, görüyor musun? Vatozlar çok büyük anneciğim.
Şu atı ölmemiş, canlı.
Evet, canlı ölmemiş tabii ki.
Niye yüzmüyor?
Anneciğim bir şey soracağım.
Niye yüzmüyor?
Yüzecek birazdan, dinleniyor orada.
Niye?
Onu da çekelim. Eyüp Mert, bizim vatozumuz mu büyük, buradakiler mi?
Bizim otumuz.
Bizimki mi daha büyük?
Yok, bizimki küçük.
Minicik değil mi bizimki?
Evet.
Büyürse bu kadar kocaman olur mu sence?
Evet.
Şimdi gelecek. Aa, işte geldi.
Yok, bu değil.
Gökay'la senin gibi bak, onlar da yan yana yüzüyorlar.
Daha yeni şurada geçti. Bak bu yüzüyor. Dinlemiş biraz.
Gökay balıklar arkanda, bak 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 geliyor bak. Yakala anneciğim balıkları, yakala. Anneciğim gördün mü? Bak kocaman köpek balığın burada.
Aa, yüzecek o.
Evet.
Nereye gidiyor bu? Nereye gidiyor? Yine bu.
This is a grumpy shark. <laughs> Şu kuyruğu bak.